Fuzul'le işbirliği güzel de bir gün. Neler söylersin e, basına?
Tabii çok gururluyuz. Öncelikle onu ifade etmem gerekir. Bildiğiniz üzere dokuz ay önce bu işbirliği başladığı zaman hayallerimiz vardı. Hem engelleri aşacak hem kupalar kazanacak. Aslında tüm sporculara, tüm engelli vatandaşlarımıza da ilham olacak bir hikayeyi birlikte yazmayı hedeflemiştik. Bugün geldiğimiz noktada dokuz ayda hem Türkiye şampiyonu hem Avrupa şampiyonu olan bir Galatasaray Fuzul aslında karşımızda. Dolayısıyla bunun haklı gururunu hep birlikte yaşıyoruz. Bugün de şampiyonluklamamızı gerçekleştireceğimiz bir kahvaltı organize ettik ve bunu ekibimizin fazlasıyla hak ettiğini düşünüyorum. Dursun Başkanımız az önce ifade ederken sene başında yan yana ilk basın toplantımızı yaparken kupa hayallerimiz var demiştik. Bugün yine yan yanayız ve kupalarımız var. Dolayısıyla bunun heyecanı, mutluluğu paha biçilemez. Engelsiz aslanları tebrik ederken aslında bu branşta görev yapan tüm teknik kadroyu, alın teri döken tüm oyuncuları da tebrik etmek istiyorum. Gerçekten çok önemli bir branş. İnsanlar ciddi manada özveri, azim ve gayret ortaya koyuyorlar. Engelleri aşıyorlar. Engellerle mücadele ediyorlar. Aslında inancın hiçbir engel tanımadığını bizlere gösteriyorlar. Dolayısıyla bu branşa katkı verdiğimiz için, bu büyük başarıda paydaş olma şansını bulduğumuz için kendimizi çok mutlu hissediyoruz. Teşekkür ediyoruz.
Sayın Başkan sizden bir de söz aldı.
Evet, tabii bu branş bizim aslında daha önce tecrübemizin olduğu da bir branş. Burada çeşitli desteklerde de bulunmuştuk. Dolayısıyla güzel bir sinerji yakaladık. Neden devam etmesin? Bizim için de aynı şekilde geçerli.
Peki Fuzul ailesi olarak hem gayrimenkulde hem de sporda birçok destek sağlıyorsunuz Galatasaray'a. Peki yeni branşlarda sizlerin desteğini görebilecek miyiz? Yeni projeler olacak mı?
Tabii Fuzul sosyal bir şirket. Dolayısıyla sosyal hayatın içerisinde her yerde Fuzul'ü görmeniz mümkün. Bugün Galatasaray Fuzul'le birlikte bu alanda faaliyet gösteriyoruz. Bu alanı destekliyoruz. Umuyorum daha nice seferler, belki çok yakın zamanda da çeşitli branşlarda veya dallarda işbirlikleri görme imkanımız var.